Zaman
Burada daha çok bakliyat reyonları.
burası sadece bakliyat.
Bakliyat
Fotoğraflar bu Tider.
Ha, tiderden.
Tider yılda bir kere gönderiyor, yüklü gönderiyor o şekilde gönderiyor. Evet, onlar 2 litre.
Bunlar ne? Ha, 2 litre.
Yani 2 litre daha iyi oluyor. Hani puan açısından da bir kotaları var, bağışları biliyorsun.
Öyle mi? Öbürlerini siz buradakilerle işbirliği yapıyorsunuz.
Bizim buradaki, evet, o da Gıda Kurtarma Derneği.
Şimdi şey lazım ya. Şeyleri raf koyalım.
Gıda Bankası bir paydaş dernek üzerinden, derneği de biz kurduk. Dernek üzerinden ikisi birlikte oluşturulmuş Özgür Bölüşüm Derneği. Onun üzerinden yapıyoruz. Gıda Bankası evdeki işte burada gördüğünüz tüm gıda ihtiyaçlarını, temizlik ihtiyaçlarını, ne bileyim giysi ihtiyaçlarını, bağışçının bağışladığı diğer ev eşyalarını buradan tüketicilere, ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırıyoruz. Yaklaşık benim size verebileceğimiz rakamlardan 10 bin aileye, 10 bin aile Atakum'da Gıda Bankası'ndan yararlanıyor. O pandemi döneminde Atakum gibi bir yerde o benim çağrımla gıda kolisi, başka ev ihtiyacının karşılanmasına ilişkin 15 bin aileye, 15 bin aileye ihtiyaçlarını karşılamışız. O pandemi döneminde gıda, işte temizlik malzemesi, diğer öncelikli ihtiyaçlar 15 bin aile. Gıda Bankası 2020 yılından bugüne kadar Sosyal Hizmetler Müdürlüğü marifetiyle usulüne uygun ihtiyaç sahibi ailelerden burada sepetini alıyor, rafları dolaşıyor, evinin ne ihtiyacı varsa alıp gidiyor. Yaklaşık 10 bin aile, bunun 1850-1900 civarındaki deprem bölgesinden gelen depremzede aileler yapılıyor. Yaklaşık 325 kalem ürün bugüne kadar değişik konumdaki ürün tüketicilere ulaştırmış. 1 milyon 102 bin puanlık alışveriş yapılmış, bir puan üzeri. Ürünlerin tutarı yaklaşık 16-17 milyon civarında. Bugüne kadar burada tüketiciye ulaştırdığımız ürünün o tarih itibariyle karşılıkları 17 milyon lira. Bugünkü karşılığı 40-45 milyon lira falan gelirken hesapladım. Büyük bir kaynak aktarımı, büyük bir bağış oranı, büyük bir dayanışma rakamı. Karadeniz'de ilk, Türkiye'de birkaç yerde uygulanıyor. Dünyada başka örnekleri var. Bunu daha da çoğaltmak, daha da yaygınlaştırmak çok mümkün. Hemen sizin aracınızla yeri gelmişken Samsunlu esnafı, Samsunlu market sahiplerini, Samsunlu hayırseverleri, hatta Samsun'da değil, bu bölgedeki Samsun'dan gelip geçen Karadeniz'deki hayırseverleri Karadeniz'in ilk gıda marketine destek olmaya, yardımda bulunmaya davet ediyorum. Hem bunları marketlerden kendileri alıp bu raflara yerleştirebilirler. Hem de derneğimize nakdi yardım yaparak halka ihtiyaçlarını karşılamış olabilirler. Burada arkadaşlarım yazmışlar, en çok ihtiyaç duydukları ürünleri yazmışlar. Sıvı yağ mesela, çay, şeker, yumurta, kahvaltılık, temizlik ürünleri. Yine un, salça, pirinç, buna benzer yemeklik ürünler. Bir de demin de sizin bahsettiğiniz gibi çocuk bezi çok pahalandı, çok pahalandı. Çocuk ve anne sağlığı için çok gerekli, çok lazım olan özellikle pedler çok ihtiyaç duyulan ürünler. Hatta çoğu piyasada da bulunmuyor, her markette de olmuyor. Bulunsa da her aile alamıyor. O nedenle çocukların ve annenin sağlığı için en çok ihtiyaç duyulan gıda ürünleri kadar gerekli ve ihtiyaç duyulan ürünler, hayırseverleri, bağışçı kuruluşları bu konuda da duyarlı olmaya sizin aracınızla davet ediyorum. Vergi Kanunu'nun 40 Taksim 10 sanıyorum. Evet, 40 Taksim 10 maddesi uyarınca hem bir takım marketlerden alıp getirip burada bağışladıkları ürünlerin fatura bedelini bizden belgelendirip o belgeyi kendi gider hanelerine gider olarak yazarak vergiden düşebiliyorlar. Nakdi yardım yapabiliyorlar. Bankadan aldıkları belge bile fatura yerine geçiyor. Onu fatura olarak işleyebiliyorlar. Hem bize yapılan bağışların, ürünlerin KDV'si yok, KDV'siz, hem de vergi matrahından düşebiliyorlar.